Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Nam-ı Değer Karaİnci. Bugün sizlere herkesin o merak ettiği o yazılar, Discord'da olan yazılardan yapmayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi videolarımız bayağı şey oldu. O yazılardan kastım ise şu gördüğünüz Ogi Uğur şeyi. Mesela atıyorum, örnek olarak size nasıl gösterebilirim? Mesela sunucuyu da bu sunucuyu alta bırakırım. Şöyle gördüğünüz gibi cache yazısı. Mesela bu yazıyı nasıl tekrar yapabilirsiniz? Şöyle video yazalım da o da ayırmasınlar. <clears throat> Mesela bu yazıyı nasıl yapabilirsiniz? O şekilde göstereceğim bugün size arkadaşlar. Aslında çok basit. Herkese zor gözüküyor ama cidden çok basit. Acayip basit. Kanalımıza tekrardan abone olmayı unutmayın. Bayağı bir aradan sonra, tam 5 ay aradan sonra ilk defa böyle bir video çekeceğim. Ne o attığım likes, riks mi neyse artık okuyamıyorum. Artı üstüne ve işaret dili Betül ablamın yaptığı o videoyu da izlerseniz, yani Betül ablanın işaret diliyle söylediği galiba şarkısını da dinlerseniz sevinirim. Evet, geçelim. Bize sadece site yardımcı olacak. O iş sitemiz, meşhur sitemiz BlockGIF adında bir sitemiz. Buradan arkadaşlar sizi direkt şöyle bir kısma atacak. Ben hemen gireyim sizin için. Sizi direkt böyle bir kısma atacak. Buradan istediğiniz türlü GIF fotoğrafları yapabiliyorsunuz. Ama bizim ya işimize yarayacak animasyonlu metin. Buna giriyorsunuz arkadaşlar. Burada herhangi bir efekt seçiyorsunuz. Mesela atıyorum, yazalım hemen şuraya. Karaİnci Live. Bir tane renk seçelim. Bir tane de şöyle güzelinden bir rengimizi seçelim. Şöyle, ha, bu da mavi olsun. Buradan yazı stilini istediğiniz gibi seçebilirsiniz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde mesela atıyorum trendi. Şöyle bakayım güzelinden var mı güzel diye bakıyorum da. Proxy güzelmiş ya. Genelde proxy yapıyorlar zaten fark ettiyseniz. Ondan sonra arkadaşlar daha fazla seçenek kısmı var. Buradan ana hat rengi mesela şu dışarıdaki örnek göstereyim. Şu anda bu işler bittikten sonra benim metin GIF oluşturma var. Yani benim için GIF oluştur demek bildiğin. Şu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Buradan metninizin boyutunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ana hat rengi dediği şu dışındaki çizgiler oluyor.
Gölgesi de işte o gölge işte yandığı dışarıdaki kalınlık oluyor. Onların kalınlığını belirliyorsunuz. Buradan rengi seçiyorsunuz. Arka plan rengi de koyabiliyorsunuz. Şu anda arka plan rengi koymanıza gerek yok. Burada metni döndürebiliyorsunuz. Burada da metin hizalama kısmından odak kısmını sola doğru, sola, ondan sonra sağa, ileriye falan. Bu işler bittikten sonra <coughs> çok pardon. Bu işler bittikten sonra buna sağ tıklıyoruz. Resmi farklı kaydet diyoruz. Farklı kaydet dedikten sonra arkadaşlar şöyle bir kısım açılıyor. Bunu masa üstüne kaydediyorsunuz. Kaydettikten sonra zaten buraya indirilenlere gelecek. İndirilenlere geldikten sonra zaten masa üstünde göreceksiniz. Bunu şu şekilde indikten sonra geliyorsunuz. Bunu buraya atıyorsunuz bu şekilde. Mesela örnek olarak hemen şu sunucumuza yükleyelim. Emoji diyorum. Buradan emoji yükle diyorum. Bu arada emoji yüklemeyi de gösteriyorum. Oradan sunucu ayarlarına giriyorsunuz Discord'dan. Discord sunucu ayarlarından sonra emojiye giriyorsunuz. Emojiye girdikten sonra tıklıyoruz emojimizin üstüne. Gördüğünüz gibi geldi. Bunu da live yapıyorum. Ondan sonra sunucuma geliyorum. Live yazıyorum. Şu şekilde. Tabi bunları arkadaşlar nitrosu olanlar yapabiliyor. Onun dışında arkadaşlarınızı hava atmak için de yapabilirsiniz. Şu şekilde live yazıyorum. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Bunları durumunuzda da şu şekilde kullanabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadardı. Çok basit bir şeyi insanlar çok zor gördü. Bunun çeşitli şeyleri de var. Nasıl diyeyim size? Çeşitli öncelikleri de var. Ben size şu şekilde bizim diğer sunucumuzdan göstereyim. Mesela bizim burada şeyimiz var. Örneğin şu şekilde var. Sonra bu şekilde düz bir yazı var. Yani bunları da eğer yapmayı göstermemi isterseniz videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Belirli bir like sayısı yok, kafanıza göre. Eğer baktım çok fazla tutarsa ben devam ederim. Beğenir şey yaparım. Alta yorum yazmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, sizleri seviyorum. Kendinize bakın, bay bay.